Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci videomuz bugün. Bugün günlerden 9 Mayıs Pazar. Toca Boca 2 oynayacağız. Yemek oyunları yazsanız çıkabilir. Toca Boca yazsanız çıkar. Bu arada. İkinci videomuz arkadaşlar. Diğer videoma da like atmayı unutmayınız. Oh, hadi ya. Şimdi ekmekle bir işimiz yok abi. That, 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 that. Bu kadar. Bir tane. Çıksana oğlum. Kime diyorsam oğlum değil. Oğlum makarnanın suyu mu olur? Delirdiniz ha. Dur lan. Buna da üflemem ya. Bebek ya onlar. Olmadı. Ay. Oyun dondu ya. Toca Boca. Baba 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 baba. Bu videomuz biraz uzun olabilir arkadaşlar. O, A, sana da O, A. Bundan pişireceğim sana. Patates kızartmama hayır. Bir dakika. Ama patatesin kabuklarını soymam lazım. Ama patatesin kabukları soymadan yemez ki. Deli misiniz nesiniz ya? Bak sevdi. Ahtapot bacağı. Ben de kesmeden. İyi de üfleme be. Bak arkadaşlar şimdi o eğirteyim mi? Air. Eri. Ne sevmedin? Ben de zaten bunu oraya.
Bu kadar. Bir tane pişiriyoruz, bitti. Yıp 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 yıp. Sus. Tıt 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 tıt. Ne? Bu çok güzel bir şey ya. Niye yemiyorsun ki? Ben anlamadım. Pişirmem mi lazım? Pişirilmeden ye. Oğlum yesene. Şimdi ye. Sevdin mi? Boca boca. Ben yaptım o sesi. Ay, ay, sosis böyle pişmez mi? Sosis tavada pişer. Böyle böyle böyle. Lapu. Öyle yeter. Ağzı yanacak. <laughs> Bir tane bunu pişirelim. Videomuzu bitirelim. 5 dakikada bitireceğim. 5. dakikasında. Bu videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı ve abone olmayı, bu videoya da 30 like istiyorum. Ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve 100 like, şaka yaptım. 20 like değil, 30 like değil. Bir 100 like yaparız be. Değil mi ya? Bir şu yemeği de yapalım, bitirelim. Tamam. Tamam. Onun kemiği var, nasıl yiyeyim? Bu videomuz bu kadardı. Bye bye.